Bey, güvenlik kaynaklarından bazılarının yapmış olduğu yani bilgilere göre, istihbarata göre de Münbiç'in kontrolü sağlandı.
Bunu çok net bir biçimde göstermişti.
Son dakika bilgisi olarak da paylaşalım.
Evet. Hayırlı mübarek olsun. Beklenen buydu zaten. Ama size şunu söyleyeyim. 12 gün önce bu olay başladığında olay Münbiç'e kadar da dayanır mı, Deir Zor'a kadar da dayanır mı diye ben şahsen
Evet, konuşuyorduk programlarda değil mi?
endişeliydim. Yani o kadar da olmaz, <clears throat> olmaz herhalde falan diyordum ama bakın bu devrimin gücüdür işte.
Evet.
Bu devrim öyle bakın Amerika karşı çıkıyordu Münbiç'e. Kesinlikle Münbiç'e girilmesini istemiyordu.
Hı hı.
Yani bir şekilde Suriye halkının bu şekildeki ayaklanması kendi meşruiyetini kendi içinde taşıdığı için kimse ses çıkaramıyordu.
Evet.
Bakın bazıları şimdi söylüyor, diyorlar ki yani orada işte HTŞ diye bir örgüt var, bilmem işte Amerika, İngiltere neden müdahale etmedi? Ya şimdiye kadar Esad'a müdahale etmemiş olan İngiltere, yani bu adamlara niye müdahale etsin? Bunlar bir defa şeyden kötü olabilir mi? Bir defa niye Esad'ı korumak için müdahale etmiş olma görüntüsü, bütün halkın karşısında ayaklanmış olduğu bir Esad'ı korumak için devreye girme ayıbını bütün dünyanın gözünün içine sokağa İngiltere yapabilir mi sizce?
Hı hı. Yasin Bey, bir de biraz
Yani bunlar ya olayı tahlil edemiyorlar.
evet.
Hiçbir durumu tahlil edemiyorlar.
Bir de şunu biraz açalım mı? Münbiç şimdi son dakika ile ilgili olarak Münbiç'in biraz öneminden bahsedelim mi Yasin Bey?
Evet.
Neden önemli mesela? Münbiç'in özgürleştirilmesi demek ne anlama geliyor?
Ya Münbiç batıda yer alan bir şey ve PKK'nın Amerikalı güçlerin desteğiyle şeye de uzanmasını, batıya uzanma çabalarının önemli bir adımıydı.
Hı hı.
Önemli bir nüfus barındırıyor ve işin kötüsü sosyolojik olarak, demografik olarak orada şeyin bulunmasını gerektiren hiçbir şey yok. Yani PKK'nın orada hakimiyet sağlamasını gerektirecek hiçbir demografik dayanağı yok.
Evet.
Yani demografik dayanak derken bahanesi Kürtler ya, Kürtler yok orada.
Hı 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 hı.
Araplar üzerinde yeni bir Baas rejimi oluşturmaya çalışıyordu. Bu stratejik olarak da tabii ki petrol yataklarına Deir Zor'a olan yakınlığı falan. Bundan dolayı <clears throat> Suriye'nin bütün petrol kaynaklarını da kontrol etmeyi sağlayabilecek bir alandı. Bu Fırat'ın batısının tamamen artık Suriyeli muhaliflerin, muhalif dememek lazım, Suriye halkının kontrolüne girmesini artık beraberinde getirecek bir sonuçtur.
Hı hı.
O açıdan Münbiç çok çok önemli bir yerdi.
Evet.
Bir de şey olarak önemli bir yerdi. Yani psikolojik olarak Amerika'nın himayesindeki bir gücün elinden böyle bir yerin alınmış olması da çok önemli.
Hı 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 hı.
Amerika'nın orada İstediği kadar silahlandırsın, istediği kadar himaye etsin, onun kontrolünün bile artık orada bir işe yaramadığının da bir işareti. Bakın çok net söylüyorum size, bunlar bilgiye dayanarak söylüyorum.
Evet.
Münbiç yani zaten ifade de edilmişti. Amerika kesinlikle Münbiç'i bu oluşan devrim rüzgarının Münbiç'e ulaşmasını istemiyordu.
Evet.
Münbiç'i kendi kontrolünün, yani Münbiç'te baki kalmak istiyordu. Daha sonra Münbiç'in YPG'nin kontrolünde kalmasını istiyordu.
Hı hı.
Fakat devrim çok da şey yapmıyor, ırgalamıyor devrimi veya devrimcileri. Bal gibi de girdiler. Suriye Milli Ordusu girdi oraya. Suriye Milli Ordusu da biliyorsunuz HTŞ değil yani. Bu arada da söyleyelim, bu yapı sadece HTŞ'den oluşmuyor. HTŞ bütün bu savaşan grupların içerisinde en fazla %25 bir o kitleyi oluşturuyor.
Hı hı.
Doğru, çok daha aktif, çok daha disiplinli gidiyorlar ama diğer bölgelerde geriye kalan %75 civarında da Suriye Milli Ordusu şu an işleri eline almış, idareyi eline almış durumda.
Hı hı. Hı hı.
Ve yani bu tablo inşallah devamı Fırat'ın doğusuna da uzanacaktır.
Evet. Hı hı.
Ve Fırat'ın batısında ortaya konulan düzen aslında Fırat'ın doğusundaki insanları da eğer varsa bir kaygıları rahatlatması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hiçbir etnik, bakın Lazkiye'yi bile aldılar. Ben Lazkiye'yi bile imkansız görüyordu açıkçası.
Evet.
Yani her tarafı kurtarsalar Münbiç bir soru işaretiydi ama Lazkiye biraz daha Tartus ve Lazkiye biliyorsunuz sahil şeridinde Nusayrilerin çoğunluk olduğu yerler.
Evet.
Ya Nusayriler bile direnmediler. Direnmedikleri gibi onlar da Esad'a karşı ayağa kalktılar. Esad'ın heykellerini ilk onlar devirdiler.
Hı hı.
Hafız Esad'ın heykellerini yerlerde süründürdüler ve devrimin yanında saflarını aldılar. Dikkat edin, hiç en ufak bir hak ihlali, onlara en ufak bir şey de geçmişte işte size dayanarak bu zulümleri yapan Esad şunları yaptı, işte Esad devrildi, siz de ona yardım yataklık yaptınız, destek oldunuz diye hiç kimse bir şey söylemeyecek.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada gerek Suriye Milli Ordusu'nun gerek HTŞ'nin bu süreç içerisinde ortaya koydukları tavır, Afganistan'da Taliban'ın 2021 yılında iktidarı ele aldığı gün ilan ettiği af.
Hı hı.
Yani herkes bundan sonra eli silah tutmayan ve karşı çıkmayan, bozgunculuk yapmayan hiç kimseye bizden zarar gelmeyecektir.
Evet. Hı hı hı.
Herkes affedilmiştir diye ortaya koyduğu bir tutum. Dikkat edin, Afganistan'da bir anda bütün tabloyu değiştirdi.
Evet.
Şimdiye kadar Taliban'ın gelmesi dolayısıyla ortaya çıkacak dehşet senaryosuna hazırlamıştı kendisini.
Evet.
Bu tabloda herkes korkacak bir şey olmadığını görüp insanlar geri dönmeye başladı. Bakın kimse fark etmiyor ama bizim ülkemizdeki Afganlar da geri dönüyor şu anda.
Hı hı.
Ülkemizdeki Afganların önemli bir kısmı kendi ülkelerine geri dönmeye başladılar. Çünkü ülkeleri istikrara kavuştu. Ülkelerinde artık umut var. Umutlanacak sebepler var. Şu anda Türkiye'de kalmış olan Afganlar artık pahalıya çalışmaya başlamış olan Afganlar. İhtiyaç duyulduğu için gidilmesine bizzat işverenleri tarafından izin verilmeyen Afganlar, razı olunmayan Afganlar.
Evet.
Aynı şey Suriyeliler için de söz konusu olacaktır.
Hı hı. Peki.
Ve onlar da şu anda aniden geri çekilmelerinin ortaya çıkarabileceği sorunlar karşısında Türkiye'deki iş ve işveren dengesi bu geri dönüş hızında birazcık etkili olabilir.
Hı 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 hı. Hı hı. Evet. Yasin Bey, son olarak şunu da sormak istiyorum. Şimdi orada bölgedeki aktörler işte İran olsun, Rusya olsun etkinliğini kaybetti. Özellikle Rusya'dan mesela konuşacak olursak.
Evet.
Akdeniz'deki deniz üstündeki o hakimiyetini de bundan sonrası için kaybetme riskiyle sizce karşı karşıya kalır mı Rusya?
Yani aslında bundan sonra onu devam ettirip ettirmemesi tamamen Suriye'de yönetimi devralan yeni kadroların, yeni ekibin vereceği bir karar olacaktır. Vermeme hakları da var. Ama isterlerse de verebilirler. Ama süreç içerisinde verdikleri mesajlar, yani Rusya'yı biraz daha tarafsızlaştırma, Rusya'yı sürece müdahil olmama konusunda, özellikle eğer Rus bombardımanı geçmişte olduğu gibi yapılabilmiş olsaydı kuşkusuz sahada bu kadar hızlı ilerleyemezlerdi.
Hı hı.
Hatta çok büyük kayıplar verirlerdi. Çok büyük göç dalgaları da oluşurdu.
Hı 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 hı.
Bundan dolayı bir Rusya'yı devre dışı bırakabilmek için onlara böyle bir vaatleri oldu.
Evet.
Yani
Evet.
Esad'ın yanında kalmak istiyorsanız bazı çıkarlarınızın kaybolması endişesiyle Esad'ı korumakta ısrar ediyorsanız bilin ki biz de sizin çıkarlarınıza dokunmayacağız eğer tarafsız davranırsanız.
Evet.
Ama Rusya aslında çok da tarafsız davranmadı. Bu bombardımanı yapmadı. Çünkü yapamadı. Yapamadığı için yapmadı. Yani yapabilseydi, koruyabilseydi Esad'ı korumaya devam edecekti.
Hı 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 hı. Evet.
Çünkü Rusya'da Rusya'da içinde bulunduğu, Ukrayna karşısında içinde bulunduğu durum silah gücünü, hava gücünü büyük ölçüde azaltmış durumda. Daha doğrusu oraya yoğunlaştırmış durumda.
Evet.
Rusya bir tercih durumunda kaldı.
Hı hı.
Ya şeye yoğunlaşacak, Suriye'ye yoğunlaşacak, Esad'ı kurtarmaya çalışacak, Mevta'yı diriltmeye çalışacak tekrar. Ki mevta olmuş Esad'ı. Onu mevtayı diriltme çabasının beyhude bir çaba olduğu halde ona göstereceği bunca çabaya değip değmeyeceğini değerlendirmesini yaptı ve son kertede Ukrayna'ya karşı kullandığı silahları buraya sevk etmedi.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Sevk etmediği için de Rusya, daha doğrusu Suriye topyekün muhalif halkının eline düştü.
Hı hı.
Daha doğrusu halkı tarafından kurtarılmış oldu.
Hı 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 hı.
Ama şey verilebilir.
Şimdi sığınmacı hakkı olarak da tanındı biliyorsunuz, işte Rusya kucak açtı Esad'a ve ailesine.
Yani, evet. Evet.
Sığınmacı hakkı olarak tanıdı. Onun öncesinde de Abu Dhabi'ye uçağının birçok kez gidip geldiği söyleniyordu. Bundan sonra ne yapacak Esad sizce?
Esad bundan sonra bir savaş suçlusu olarak, bir insanlık suçlusu olarak yargılanacak. Ki yargılandığı birçok yerde bildiğim kadarıyla hakkında bazı ülkeler tutuklama kararı bile çıkarmış durumdalar ama bu artık daha da yaygınlaşacak. Çünkü çok büyük deliller çıkacak ortaya. Yani hapishanelerde insanlara yapmış olduğu işkenceler, videolar, görüntüler hep epey mebzul miktarda vardı.
Hı hı.
Ama şimdiye kadar onu Rusya koruyordu.
Evet.
Bundan sonra onu koruması mümkün olmayacaktır. O savaş suçlusu olarak yargılanacaktır. İnsanlık suçlusu olarak yargılanacaktır. Ve talep edilecektir. Suriye halkı onu talep edecektir yargılamak ve cezalandırmak için.
Hı hı.
Ama Rusya da vermeyecektir büyük ihtimalle.
Hı hı.
Durum belki de ölünceye kadar orada kalacaktır. Yaşama bir sığıntı gibi yaşamaya devam edecektir.
Hı hı.
Dün bir yerde bunu çok, çok güzel ifade ettiler. Esad kendi halkına yaşattıklarını şu anda yaşamak durumunda kaldı.
Evet.
Halkını 12 milyon insanını sığıntı durumuna düşürdü. Hatta aslında topyekun bütün halkını sığıntı durumuna düşürdüğü gibi şu anda kendisi de bir sığınmacı haline geldi.
Hı hı. Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum Yasin Bey. Çok değerli yorumlarda bulundunuz. Tabii bundan sonraki süreç çok çok önemli. Dediğimiz gibi muhalif grupların, yani şu andaki özgürleştirilen birçok nokta var ama herkesi kapsayıcı bir şekilde bir yönetimin olup olmayacağı elbette merak konusu. Umuyoruz ki olur. Hem kendileri adına hem Türkiye adına.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.